Buyurun.
Nihat Bey'in evi değil mi?
Evet.
Kendisi evde miydi?
Siz kimsiniz?
Bizi tanıyor. Biliyorum zamansız geldik ama görüşebilir miyiz? Önemliydi de.
Buyurun içeri geçin.
Teşekkür ederim.
Nihat çalışma odasında, haber vereyim.
Karısı herhalde.
Çok genç değil mi?
Demek ki gençlere düşkün sahtekar. Karısının da haberi olsun. İyi ki geldik.
Abla sakin ol.
Olmaya çalışacağım. Başka çarem var mı?
Son şansımız biliyorsun.
Biliyorum, biliyorum. Merak etme.
Ne işiniz var evimde?
Konuşmamız gerekiyor Nihat.
Konuşacak bir şey yok.
Böyle kestirip atamazsın.
Sen bana hakaretler ederek büromdan çıkmadın mı? Şimdi hangi yüzle karşıma çıkıyorsun?
Kızını kabul etmek zorundasın Nihat.
Etmiyorum.
Belgin'in istediği sadece babasını tanımak.
Korkma. Miras falan isteyecek değiliz.
Konuşacak bir şeyimiz yok. Lütfen çıkar mısınız?
Nihat Bey, Belgin gencecik bir kız. Onun geleceğiyle oynuyorsunuz.
Beni ilgilendirmiyor.
Nasıl ilgilendirmez? O senin kızın.
Beni polis çağırmaya zorlamayın. Hemen evimi terk etmenizi istiyorum sizden.
Bakın, iyi niyetimizle evinize kadar geldik. Böyle davranmanız doğru mu?
Bu konu benim hayatımda hiç olmayacak.
Gidelim abla.
Bundan sonra bu konu hayatından hiç çıkmayacak Nihat Efendi. Üstelik mirasına da ortak olmazsan bana da sevda demesinler.
Tanımadığın kişileri neden eve alıyorsun?
Senin gayrimeşru bir kızın mı var?
Hayır, duydun işte. Mirasa konmak için hazırlanmış bir oyun.
Sen nasıl bir adamsın Nihat?
Senin konuşmaya hiç hakkın yok.
Ablamı aldatıyordun değil mi? Çocuk da o zamandan.
Yok öyle bir şey. Ayrıca sana hesap vermek zorunda da değilim.
Hesap vereceksin, mecbursun.
Önce sen çevirdiğin dolapların hesabını ver, ondan sonra konuş.
Lafı değiştirme. Kim bu kadın?
Fazla ileri gidiyorsun. Seni ilgilendirmeyen şeylere burnunu sokma.
Nasıl ilgilendirmez? Ben senin karınım.
Yakında karım olmayacaksın.